Vardı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Şöyle girelim. Girelim. Ben birazını yaptım, siz sıkılmayın diye böyle sıkıcı yerlerini yaptım. Şimdi birazdan geriye kalan dedim de niye çıktı lan bu? Geri girelim. Hemen Kaan'ın sesini de bağlayak o sırada. Zar!
Merhabalar. Merhabalar.
Kaan'ın sesine bağlandığına göre hemen açılsın, ben geliyorum.
Evet.
Bakın dediğim gibi ben sıkıcı yerlerini geçtim böyle. Tamamlanmış sefer var. Devam etmek ister misiniz diyor. Devam et diyelim. Şimdi sıkıcı yerlerini attım.
Ne yaptın?
Geçtim.
Ne yaptın? Yedin mi?
Yok. Yok, kedilere verdim.
Oha.
Tövbe tövbe.
Evet.
Rota oluşturuldu.
Kediler gerçekten kedilere verdi.
Heh, bak. İşte. Lan ben niye kedilere vereyim videomu?
<laughs>
Kaan kardeşim sen gülüşünü güzelleştir de gel, tamam mı? Hadi. Bir insan birazcık güzel güler be adam. Çömkürdün mü sen? Lan daha hatta ne açıyorsun lan?
Lan. Lan korkar mı? Lan korna çalsana.
Şöyle içeriye de alayım arabamızı.
Bu korna çalsana. Abi.
Dur mavine bakayım.
Abi.
Merhaba mavi. Ben Abdülcabbar.
Abi. Gam korna çalsana. Be.
Hadi çalalım korna dedeyi de. Lan kapı nerede?
<laughs>
Kapıyı kaybettim.
Artık
Ha, kapı orada. Lan!
Rota oluşturuldu.
Gireceğiz mi?
atlamıştı.
Açıyorum.
Ne oldu lan sen?
Sanki evimde klima var mı? Yok. Şöyle hemen şuradan da
Lan
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
kemerlerinizi bağlayın diye.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi
Açın lan kapı.
ya bak.
takınız.
Ben geldim.
Ama bir kırsan şu kornayı.
Şöyle gidelim. Van. Şimdi nereden gideceğiz?
Ağzına bak. Şuradan şuradan.
Haritadan şuradan gideceğiz.
Ne yapacak?
Ah. Ve yolculuğa çıktık.
Hadi. Lan ne diyor?
Gidiyoruz.
Abla ne diyor?
Hava çok sıcak. Klimayı açar mısın diyor. Tabii ki de açıyorum. Sanki evimde klima var. Sanki evimde klima var dersek şuradaki mutluluk düşer arkadaşlar. Benim tabii ki de açıyorum dedim. Klima nerede açılacak lan? Heh, şuradan galiba. Böyle fullleyelim de azıcık donsunlar. Alın size klima. Şöyle basalım.
Lan Yine gidiyorum arabamla. Abi bilet kaç lira?
Az şey gideceğim. Allah yana döndük lan.
<laughs> Bilet kaç lira?
Oğlum Muhittin adam ol lan.
Lan kaç da? Abi bilet kaç?
Bu arada 350 lira kazanacağız bu işte arkadaşlar.
35 like istiyoruz bu arada.
35 like istiyoruz. Evet. 35 like atın arkadaşlar.
Hayır.
Bu bizim için önemli. Bayağı önemli.
Evet, yoksa atılır.
Allah!
Kırdın kırdın.
Lan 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 giriyorduk duvara.
<laughs>
Ay ya, git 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 yaklaşma lan. Lan lan araba. Kahve dökülmüş. Az. Ölmek için çok iyi. Allah. Öldü aracımız.
Mutluluk işte.
Ben arabayı tamir edeceğim. Arkadaşlar çok şükür arabayı kurtardık.
Hayır.
Şu Jeep arkadan korna çalıp duruyor. Bap bap arabayı tamir ettirip geldik.
Ay konuya girsen ne olacak?
Sanayiden.
Sağdan çıkın.
Nereden çıkayım? Tamam. Ve sağdan çıkalım. Allah!
Oradan değil. Hadi. Ha oradan.
Emin misin? Girdi mi?
Altta ne diyor?
Aa, evet şu haritada öyle gösteriyor.
Bak haritada.
Evet haritada şu böyle gözüküyor. Lan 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 lan.
Kırılır.
Lan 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 lan. Lan lan lan. Ölmek için çok geç. Ne yapayım? Kahvem döküldü. Ne yapayım? Düzgün tutsaydım. Benim suçum. 95 mutluluğumuz var. Neyse iyi o da. Vallahi bastık gaza gidiyoruz.
Abi benim geliyorum.
Dur dur çok
Ben kalbimi gidiyorum. Nasıl?
gidiyoruz.
We hamsi.
Bu arada videoyu sevdiyseniz yorumlara videoyu sevdim yazın.
Kaçta bilmiyorum.
Diğerleri de videoyu o yorumu like'lasın, böyle yoruma yazın böyle.
Arkadaşlar beni bekliyor.
Abi videoyu çok beğendim, devamını istiyorum diye.
Arkadaşlar beni dövüyor.
Siz de o yorumu böyle like'ladın, tamam mı?
Lan ne yapıyorsun?
Ben yorumlara işte şey yaparım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan yapma.
Ben ne yapıyorum? Araba
Oğlum sen ne yapıyorsun?
seni. Şimdi seni döverdim de neyse.
Aga bakın beni dövüyor her gün evde saat 3'te.
Ne diyor?
Arkadaşlar kardeşi olanlar videoya like atsın ve abone olsun.
Videoyu beyaz. Beyaz. <laughs> O Türk iş bayrağı.
Hadi arabaya çarpalım.
Türk iş, Türk iş.
Ama İstanbul Boğaz Köprüsü mü lan?
Sen ne ya?
<laughs>
Ama yana gidip suya düşsene.
Yol suya düşemeyiz ki yanında engeller var.
Ben oradan bir takla atsam.
Oo lan çok hızlısın dedi yavaşlayak. Oo 120'ye çıkmışız az önce. Şimdi polis abi falan gelir. Allah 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 sen kim çarptı lan bana?
80.
Muhittin bak lan arka kameraya. Kim çarptı? Arka kameraya. Öyle. Kimse yok. Kim çarptı lan?
Sen
Ufak bir kaza mı? Bana. İçeri gir.
O biraz olsun.
Çarpmış Muhittin. Muhittin ben 5 dakika gittim direkt çarptım mı gerçekten?
Furkan birazdan dışarıdan oyna.
Şöyle basıyorum şu an. Yok lan dışarıdan sıkıcı oluyor.
Oğlum birazdan da. Ha, Türk iş bayraklarının önünden geçiyoruz.
Evet. Türkiye'm, Türkiye'm.
Lan yoldan çıktın.
Lan yok çıkmadık. Lan kaç! Çarpacağız senin yüzünden.
Lan yoldan çıktın.
Allah girdik.
Yanlış yola girdin.
Arkadaşlar videomuzun içine ettik vallahi kısaca. Biraz.
Lan kırmızı yer burada, yanlış yere gitmişsin.
Lan ne alaka? Zaten kırmızı yeri takip edeceğiz değil.
Kırmızı yer burada abi, sen burayla.
Lan ne alaka? Tamam lan. İddia edelim.
He, sen de buradasın, doğru.
Bak. Eğer bu yol öyle doğru giderse. Bak şimdi yana döndük bak.
Tamam.
Şimdi iddiaya girecektik az kalsın. Keşke girseydik.
Bak canına.
Seni bir yeneyim de böyle bir ağla sonra.
Bak cana girdik, bak cana girdik.
Aa.
Bak cana girdik.
Bak işte kırmızı yeri takip ediyorsun.
Lan ben kırmızı takip ediyorum dedim.
Ay yok sen kırmızı yere girmişsin. Ters yöne girdin dedin. Ha. Videoyu geriye sarıp bakarım bak. Eğer yalan söylüyorsan da diğer videoda da seni eşek gibi alırdım. Diyoruz şimdi.
Arkadaşlar videoda arada girebilirim.
Ne diyor ya?
Evet.
Diyoruz.
Turkish, Turkish, Turkish.
Hocam arkadan gelip bir şekilde bizi kaldırsa ne yapar?
Şey yapmam.
Gidelim kapat.
Oo, 31 ile gidiyor.
Bozedak'ta 920 ya da mutluluk 25, 75.
Oo, 75'e inmiş.
Açlık 69.
Arkadaşlar videomuzun birazdan sonuna geleceğiz. Ama severseniz
Sevin.
daha fazla da bu videodan çekeriz. Bu arada Brawl Stars çekelim diyenler yorumlara yazsın.
Yaz.
Başka oyun çekelim diyenler de yazsın. Siz ne isterseniz ben onu yapacağım. Allah. Şuradan basıp kaçsak mı?
Yani paralı Minecraft.
Şurada para alacaklar biliyorum.
Yani paralı Minecraft.
Allahu Ekber geçtik. İnşallah para almazlar. Aldılar mı? Onu almadılar.
Ama arabaya girme.
Evet, onun için oraya gireceğim. Şaka şaka. Ha, şaka dedim, oyun. Oyun beni çarptırmaya çalışıyor.
Of, Furkan arabaya çarpıyor.
Tüt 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 tüt. Bip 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 bip.
Aman yeni aman.
70 kilometre kalmış. Ne gidiyor?
Otobüs geliyor, otobüsçü.
Otobüs mü satıyorum ben? Otobüsçü diye bağırıyorum.
Otobüs geliyor, otobüs.
Oğlum ben otobüs mü satıyorum?
Evet. <laughs> Otobüs geliyor, otobüsçü.
Oğlum ben otobüs satarsam ne süreceğim?
Ya otobüsçü geliyor, otobüsçü diyorum ya, sana binecekler.
Bana bir şey... Ay niye bilsinler, kimseyi almam arabaya.
Otobüse.
Şu anda almam valla. Benim garaja gelselerdi alırdım.
Ha şu an birisi garaja gelin de sonra ne yapan, geri mi dön? Yoksa oyundan mı çıkan?
Oyundan çıkarım.
Polis var.
Vallahi yavaşla. Şimdi ceza yemek. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Ha.
Oha çok yavaş.
Araba çarpar ha.
Neyse. Basalım. 72'de mutluluğumuz kalmış. Diyoruz vallahi.
60'ta acıkmaları var.
Şöyle. Diyoruz böyle.
Yemek yeri var.
Yok lan, yemek yerine girmeyeyim. Zaten az kalmış. 40 kilometre falan kalmış.
59 oldu.
Yani yok, şuraya bakacaksın bak. Haritaları şurada 35, 34.
Yemek şey diyorum. Yemek. Ne diyor?
Lan bir şey olmaz. Orada yapsınlar.
Ne diyor?
Susadım, su verecek misin? Böyle bir hizmet yok. Birazdan başlıyoruz. Yavaş.
Ya 60'a düştü. 80'e düşüyor.
Ben su getirmedim. Adamı niye? Vallahi lan ben su... Gidiyorduk duvara. Konuşacağız diye.
Vallahi ben su tamamı. Tamam adet.
Allah kahvesi dökülmüş. Ne yapayım? Düzgün tutsaydın kahveni kardeşim. Burada benim hiç suçum var mı arkadaşlar? Vallahi benim burada hiç suçum var mı? Ay yok, sus oradan. Duyuyorum sesini.
Buradan gideceğiz ya.
Buradan gideceğim.
Ya bu ne?
Aa bak eşaret öyle gösteriyor. Eşaret.
Bu aserde seni girdim.
Allah çarptı.
Şuradan gideceğim. Bak şöyle lop bir gideceğim. Yoksa buradan girersin. Yoksa bayırlardan girersin.
Öyle bastık gaza.
Böyle.
Van van van. Lan lan lan. Lan lan lan.
Bak şurada.
Lan lan girdik. Girdik. Lan gidiyorduk ha.
Bak şey olacak. Şöyle gideceksin gideceksin.
Allah.
Şuradan gideceksin. Şuradan.
Evet basalım birazcık gaza. Çünkü birazdan video bitireceğiz.
Bu sırada polis gelecek.
Geç kalmasın.
Bu sırada polis gelecek.
Ben niye gelsin polis? Ya vallahi Allah polis. Hani şom ağzını açma. <laughs>
Aa, açtım somacım. Bak şu an ağzımı açıyorum. Aa, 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 aa. Furkan 78'e düşmüş. Az önce 80'di.
Aa, evet. Galiba sıkıldılar. Dur şuradan bir müzik açalım.
Furkan.
Öyle arkadan.
İhtiyaç
Allah lan!
ne?
Dur kenara çekek de açalım. Lan dur dur frene bas. İnşallah arkada kimse yoktur. Birazdan diye bağırırlar. Lan! Vallahi şarkı çıktı. Arabayı da tamir ettirek azıcık. Heh, açtık şarkıyı da gidelim. Heh, mutlu musunuz? Lan bunların mutluluğu artmamış herhalde, birazdan artar. Aa şarkı açtık o kadar.
68. Az önce 80 daha.
Lan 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 önümüze araba.
Bu arada bir kere
Arkadaşlar gördünüz mü, önümüze araba ışınlandı.
nerede arabanın içinde yakır var.
İnşallah doğru gidiyoruz. Yanlış gittik lan. Kapat lan. Yanlış gittik. Neyse arkadaşlar. Videomuz da çok uzamış. Burada bitiriyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.